Evet arkadaşlar,
Edebiyat musahabelerinden herkese selamlar olsun. Edebiyat üzerine olan derslerimiz inşallah bir sonraki yayınımızda devam edecektir. Tabii ilk dersimiz eski Türk Edebiyatı'nın tanımı ve adlandırılması sorunu üzerine olacaktır. Bildiğimiz gibi eski Türk Edebiyatı tanımlanırken nice adlar kullanılmış. Bu adlardan bazıları Saray Edebiyatı, Eski Türk Edebiyatı, Divan Edebiyatı, Enderun Edebiyatı, Ümmet Çağı Edebiyatı gibi adlandırmalardır. Bunların hepsini inşallah bir sonraki yayınımızda açıklayacağız arkadaşlar. Yalnız o yayından önce size bir şiirimi paylaşmak istedim arkadaşlar.
Yani ben boş
Zamanlarımda şiir yazmayı seviyorum arkadaşlar ve şiirlerimde genellikle
eski
diye tabir ettiğimiz kelimeleri kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Bu yüzden biraz günümüz şiirlerinden farklı gelebilir.
Evet, paylaşıyorum sizinle. Jüpiterya.
Hani olur da belki diye taze tuttuğumu tüm anılarımızı. Bir ekmeğin kokusunda duyduğumuz seni. Bu yüzden çok zamanlar aç kaldığımı. Ah Jüpiterya, her nefesin bir elvedayı çağrıştıran nameleri. Kafka'yı sende okumak isterken kaçırdığın gözlerini. Duyabilir misin her kelimesi kifayetsiz mısralarımda? Seni hatırlatan kızılok meşrepli si bemolleri. Tutmaya diye ellerimi gözlerinle aradığın vav elifleri.
Maya bahane
Hatırı daim olsun diye fincana tebdil ettiğimiz tarzı hususileri. En çok da Sezen'i, hani ya bilmez miyim uzaklarda bir çocuğu nasıl sevdiğini? Hangi efkarın hükmüydü bakışlarımızın nefiyi? Yokluğunda zincir zincir hapsolmuşken ruhum, gark olmuş hangi günahın bedeliydi? Ah Jüpiterya, sözüm olsun elbet güvercine bir kaside. Sözüm olsun elbet redif güvercin, halat bir boğumluk kafiye. İşte pişimde hayalin, pişimde sin ve ra. Heyhat 226, bir parça gazeldi bölüştüğümüz, hepsi sana kaldı.
Gayrısından dert dilenmem, gayrı sermest olmuşam. Etme cevrin perperişan, bir kuru dal olmuşam. Zehri aşkın zerresin ben mahlukattan raz edip, meclisimde ehli aşka desti hemraz olmuşam. Mahrum olmaz lezzetinden dili mecruh Kevser'in, her ceriham teşnedir gör, sabrı Eyyub olmuşam. Toprağından isterem ben ab hayvan neylesin, yaprağımdan bellidir kim, elvan elvan olmuşam. Mahrum etme muhteremdir her vakit bir sara gör, nur şemsin cezbesinden mah-ı devran olmuşam. Evet arkadaşlar, şiirimiz böyleydi. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.